Merhaba, Kozmogenetik'e hoş geldin. Şimdi seninle kısa bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta kendinle ilgili hiç bilmediğin yeni bir şey fark edeceksin. Hazırsan başlayalım. Derin bir nefes al. Gözlerini yavaşça kapat. Her nefes alışverişimizde parlak beyaz ışığı içimizde daha da büyütüyoruz. Kalbinde başlayan bu sıcak ışık dalgası bütün bedenine yayılıyor. Derin nefes almaya devam et. Gözünün önünde kendinle ilgili hiç fark etmediğin bir sır ortaya çıkıyor. Gördüğün şeyi hiç kimseyle paylaşmanı istemiyorum. Bu senin sırrın. Bu video görmesi gerekenler gördükten sonra silinecektir. Sırrını hiçbir yere yazma ve kayıt etme. Zaten bunu unutmayacaksın. Işıkla kal.